Ta'oraha te kuane ata nui-nui o te moana ē. He niu i te 'ani ve ko te heke nui 'i roto i te 'ana.
Dünyaya baktığınız zaman birçok canlı türü görüyorsunuz. Balıklar var, amfibiler var, yani hem karada hem suda yaşayanlar var, bitkiler var, fotosentez yapıyorlar, yaşam için çok önemli. Güneş ışığının enerjisini bize naklediyorlar. Bu sayede yaşam tamamen bu sayede var olabiliyor. Böcekler var, kafadan bacaklılar var, bakteriler var, virüsler var, canlı olup olmadığı tartışılan virüsler var ve memeliler var. Bizim de dahil olduğumuz bir grup. Memeliler şu anda dünyadaki en baskın tür. Ama bir zamanlar böyle değildi. Bir zamanlar memelilerin esamesi okunmuyordu. En son dünyanın hakimi dinozorlardı. Öyle 10 bin yıl, 20 bin yıl, 100 bin yıl, 1 milyon yıl değil. Milyonlarca yıl dünyanın hakimiydiler. Hepinizin adını çok iyi bildiği T-Rex'ten küçük boyutlulara, dev boyutlulara, otçullardan etçillere kadar çeşit çeşit dinozorlar dünyanın hakimiydiler. Hala aramızdalar. Tavuklar. Tavukların atası dinozordu. İnanmıyorsunuz. Gidin sorun bir biyoloğa. Biyolog size anlatsın. Elimde bir kitap var. Steve Brusatte'nin kitabı. Memelilerin Yükselişi ve Saltanatı. Bizim de dahil olduğumuz memeli grubunun yükselişi ve saltanatı. Bir önceki kitabı Dinozorların Yükselişi ve Çöküşü'ydü. Çünkü dinozorlar çöktüler. Dinozorların gölgesinden bize yeni bir tarihçe. Koç Üniversitesi yayınlarından çıkan harika bir kitap. Yaşamı merak ediyorsanız, yaşamın nasıl değiştiğini, dünyanın nasıl değiştiğini, yaşamın nasıl dönüştüğünü merak ediyorsanız çok seveceğiniz harika bir kitap. Mehmet Doğan tarafından Türkçe'ye kazandırılmış kitap. Çeşitli bölümlerden oluşuyor. Öncelikle bize jeolojik çağları anlatıyor. Bugünkü gibi kıtalar yok. Pangea, yani tek bir kıta var. Bunu biliyoruz zaten. Ve o zamandan bu zamana doğru geliyoruz. Ama nereden geliyoruz? Yaşamın başından değil. Nereden geliyoruz? Memelilerden geliyoruz. Kitapta benim ilgimi çeken önemli bir şey var. Lilliput etkisi. Biliyorsunuz Gulliver'in seyahatlerinde bir devler ülkesine gider, bir cüceler ülkesine gider. İşte buna atıf yapan bir şeydir Lilliput etkisi. Ne demek?
Büyük boyutlar ya da küçük boyutlar. Büyük boyutlu canlılardan nasıl daha küçük boyutlu canlılara geçtik? Yani memelilere. Burada diyor ki iri ebat istikrarsız dönemlerde ayak bağı oluyordu. Dolayısıyla ufak olan kinodonlar kaosu sağ salim atlatma ihtimalleri daha yüksekti. Çok önemli bir not. Neden çok önemli bir not? Küçük boy neden yararlıydı? Ufak hayvanlar daha kolay saklanabilir. Kötü havanın, sıcaklık dalgalanmalarının, toz fırtınalarının geçmesini oyuklarda bekleyebilirler. Gerçekten de toprağı oymuşlardır. Yok oluş katmanı üzerindeki karo kayaçları oyuk fosilleriyle doludur. Irmağın taşkın ovasında oluşmuş kil taşlarının arasına rüzgarın üfürdüğü tozun altında gömülü mumyalar karışmış haldedir. Bazılarının içinde iskeletler vardır. Bölümün başında anlattığım öykünün kahramanının iskeletleri gibi. Bu yaşam oyununun kuralının değişmesinin nasıl memelilerin yükselişini ve saltanatını getirdiğini anlatan bir bölüm. Kitap takıntılı bir şekilde insan türüne bağlı kalmıyor. İnsan türünün hikayesini anlatmıyor. Nedeni de şöyle söylüyor. Bu konuda çok kitap var zaten. Ben genel olarak memeli türünün nasıl yükseldiğini ve dünyada saltanat kurduğunu anlatacağım diyor. Bir noktada, çok ipucu vermeyeceğim. Bir noktada memeliler yok oluşun eşiğine geliyor. 146. sayfada şöyle diyor. Memeliler neredeyse yok olup gidecekti. Dinozorların akıbetine çok yaklaştılar. Tüm kazanımlarını neredeyse tamamen yitireceklerdi. Elde edecekleri tüm kazanımlar neredeyse hiç başlamayacaktı. Tüylü mamutlar, denizaltı ebatlı balinalar, Rönesans, sizin bu sayfayı okuyabilmeniz. Tüm bunlardan kıl payı kurtuldular. Jeolojik zamanın engin derinliklerine kıyasla çok kısa bir zaman dilimi içinde göktaşı çarpmasının günler, on yıllar, bin yıllar sonrasında olup bitenler sayesinde. Memeli geçmişinin bu en istikrarsız dönemindeki gelişmeleri gayet iyi biliyoruz. Kuzeydoğu Montana'nın sığır yetiştirilen topraklarında Missouri Irmağı ile kollarının ovayı yontup gelen otu kokulu çorak topraklara dönüştürdüğü yerde bir fosil arşivi var. Memelilerin yükselişi ve saltanatında kendi türümüzün dahil olduğu memelilerin nasıl dünyadaki en baskın tür haline geldiğini okuyacaksınız. Ve bu bize önemli de bir sorumluluk yüklüyor. Kitabın son bölümü iklim krizinin bundan sonra ne getireceğini soruyor. Çok kısa bir bölüm. 6 sayfa.
Geleceğin memelileri ne olacak acaba? Yaşadığımız dönem memeliler için iyi bir zaman değil. Kretas sonundaki göktaşının hepimizi yeryüzünden silmesine ramak kaldığından beri ailemiz tehdit altına girmedi. O sıralar atalarımız T-Rex'in ayağı altında ezilmemeye çalışan haşeratlardı. Ve şimdi yeniden aynı şeyi yaşıyoruz. Nasıl? Geleceğin ne getireceğini tam olarak bilmiyorum. Haddinden fazla yoruma kaçmayacağım. Çünkü iklim bu kadar süratli değişirken daha önce karşılaşılmamış bir alana giriyoruz. Fakat bana kalırsa insan türünün başı belada. Yeni yükselen sıcaklıklar içinde menzilin dışına taşacağız. Yine aynı yere geliyoruz. Memelilerin saltanatı antropozunun, yani insan çağının, yani insanın dünyaya ayak izini sertçe vurmasının ve bütün canlı türlerini tehdit eden iklim krizi yaratmasını atlatabilecek mi memeliler? Kendi yarattığı iklim krizinin kurbanı olacak mı insan? Memeliler hiç bitmeyecekmiş gibi görünen dinozorlar çağından sonra nasıl dünyaya egemen oldu? İnsanın dahil olduğu memeli türü nasıl dünyada saltanat sürüyor? Bundan sonra ne olacağı hakkında bir fikrimiz var mı? Pek de yok. Ama biliyoruz ki yaşam oyununun kuralını bu sefer bir göktaşı ya da volkan püskürmeleri değil, bizzat insan türü değiştiriyor. Ve bu değişiklikle beraber biz yeniden kendi türümüzü tehdit altına atıyoruz. Çok severek okuyacağınızı düşündüğüm bir bilimsel kitap. Çok güzel yazılmış ve Mehmet Doğan tarafından çok güzel Türkçeleştirilmiş. Severek okuyacaksınız.
Akılla, bilimle ve vicdanla.